Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber bir önceki videomuzda söylemiştik. <clears throat> Bu videomuzda yine hatırlatalım. Yeni bir seriye başladık. Bu serimizde de G T A beş tabut taşıyan yeşil uzaylılara bakacağız. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada kanalıma yeni gelenler varsa aşağıdan kanalıma abone olabilirler. Bu videoya da like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şuradan Instagram'dan takip edin. Ha, takip etmiyorsunuz beni. Hadi takip edin. Hadi geçelim o zaman. Hey arkadaşlar, tekrardan selamlar. Bu tarafa doğru gidiyordum. Nereye gidiyorsun lan? Manyak mısın? Neyse, kulaklığımızı takalım. Videomuza başlarız. Ulan şu kulaklığın dili olsa da konuşsa. Gel lan bu. Şimdi asılacağım bak. Şu kulaklığın dili olsa da konuşsa. Vay be. Neyse, videomuza başlıyoruz. Başlayalım lan, şımarmayın. Hadi videomuza başlayalım. Başladık arkadaşlar ve bizi bir mor uzaylı bekliyor. Mor uzaylı biz of kaza yaptı ne ana. Gördünüz mü, arabanın içinde yeşil uzaylı vardı. Bunların hepsi bir yeşil uzaylının tuzağı olabilir arkadaşlar. Ve yeşil uzaylılar da geldi. Mor uzaylıyı yeşil uzaylılar öldürdü. Selasını da sen vereceksin. Neyse, şımarmayalım. Ha, mor uzaylı geldi. Genellikle morla yeşil uzaylılar var. Hayır. Ha, tamam. Ötecek. De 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 de. Ah, kemik nasıl ses geliyor şöyle çat çut çat çut kemik sesi geliyor ya. Wanted. Wanted ne demek biliyor musunuz?
Ölüm.
De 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 de. Of, arkasındaki yeşil uzaylılara bak lan. Ana. Mor uzaylı, yeşil uzaylılardan kaçmak da haklı ya abi. Aha, hepsi öldü. Mor uzaylı yeşil uzaylılar öldürdü. Hepsini hem de hepsini öldürdü. Helal lan sana. En sonunda çakalın biri geldi, bir vurdu. Hayır, gitme ne olur. Wanted.
Ölüm.
Tihi.
Arada var ya twerk de yapıyorlar şöyle. Dişi erkek karışık. Kadın erkek karışık diyeyim artık. Dişi erkek demeyelim de. Mor uzaylı yine geldi arkadaşlar. Niye geliyorsun oğlum? Niye? Manyak kendini mi öldürdü lan? Bu sefer kendini öldürdü ha. Yeşil uzaylıların suçu yok.
Ölüm.
İyi, wanted demek ölüm demek yani arkadaşlar, yalan mı söylüyoruz? Lensim ikide bir bozuluyor. Şu kameraya var ya yumruğu atacağım olmayacak. Neyse konumuz dönüyoruz. Bak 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 twerk gördün mü? Ayıp ya. Sonra da abaza mısın abi? Sapık mısın abi? Siz görün oğlum. Yeşil uzaylılar bile sapıklaşmışlar. Yine yeşil uzaylıların bir suçu yok. Kendini öldürdü salak. Wanted.
Ölüm.
De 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 de. Dalga geçmeyelim abi. Ölüm. Ana mor uzaylı, yeşil uzaylılar, mor uzaylılar etrafı sarmışlar. Arkadaşlar. Şimdi büyük bir savaş var. Başladı savaş. Aman. Ana mor uzaylıda ölümsüzlük var. Çünkü her yeri delik. Bravo. Alkış. Alkış Abdullah, alkış. Bravo. Güzel bir seçenek sundun. Evet. Güldürme bizi ya. Öl. Birinci yeşil uzaylı öldü. İki tane ölmüş. Daha orada da ölmüş. Mor uzaylının üçüncüsü de öldü. Çöpün yanına öldüler hep. Ve burada bu da salak gibi duruyorum ha. Kaçsana. İnsan sağına soluna bakar. Wanted.
Ölüm.
Arabanın üstünde dans diyorlar. Helal size dostlar. Helal size dostlar. Oğlum sen niye katılmıyorsun lan adamların arasına? Vay be. Demek öyle mi? Aha. Oo. Mor uzaylı askeri öldürdü. Polisi de öldürdü. Demek böyle mi? Olacaktı be. Bak gördünüz mü? Kaç tane delik var? Ölümsüzlük hilesini kullanıyor. Çakal hile kullanıyor. Artık mor uzaylılar tarafından değilim. Yeşil uzaylılar tarafındanım. Öyleydim ama acımadım. Acımıştım bunlara. Artık acımıyorum. Ölün, öldürün lan yeşil uzaylılar. Ben de de olsa öldürdüydüm şimdiden.
Aferin kız. Yeşil uzaylı demiş. Of öl geber. Wanted.
Ölüm.
<laughs> Yine yeşil uzaylı bir operasyon yapıyor bizim kankiler. Kankiler bize operasyon yapıyorlar. Gebertin lan şunları. Şerefsizler. Çakallar. Ha, iki tane bomba attı oraya. Üçüncüsünü de döşedi. Helal sana. Kumandaya bastı ve öldü. Hihi. Wanted.
Ölüm.
Bu bizim serimiz aslında. Wanted dedi mi?
Ölüm.
Diyelim. Konuya dönelim. Sonra konuya hakim olamıyoruz. Konumuz yeşil uzay. Hey arkadaşlar. Neyse bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Bu tarzda videoların devamını gelmesini istiyorsanız da aşağıdan mutlaka ama mutlaka kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şuradan da Instagram'dan takip edin ha. Oğlum bak takip etmiyorsunuz bak. İlla beni şöyle puh. Size tokat atacaktım. Ben kendime atmışım. Acıdı biraz da. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay lan.